Ah canım, ah ah. Allah korudu ikinizi de. Bir ağrınsızın yok değil mi canım?
Biraz var.
Dinleneceksin, geçecek canım. Böyle büyük hareketler yapma sakın. Eğilip kalkarken de çok çok dikkat edeceksin. Bundan sonra attığın her adımını kollayacaksın.
Anne yani iyice Kazım gibi konuştun. O da beni yatağa yatırırken aynı şeyleri söyledi. Tamam, ne diyorsanız yapacağım. Zaten ben bebişime çok iyi bakıyorum.
Sana da çok teşekkür ederiz Macide. Torunumun hayatını kurtarmışsın.
Rica ederim. Kim olsa yapardım.
Ay ben de teşekkür edecektim hastaneden çıktıktan sonra ama bir baktım yok olmuşsun.
Ah.
Gitmişsin.
Evet. Bir arkadaşımla görüşmem gerekti. Ondan sonrasında işte bizim yatak odasının eşyalarıyla falan ilgilendim. Ondan sonra akşam yemeği için menü hazırladım filan falan yani.
Her şeye de yetişirim diyorsun. <laughs> Yemekler, organizasyon, nakliye, ambulans.
Ya.
<laughs> Her hizmet var mı Macide'de?
Ama ben olmasaydım koskoca Işık ailesi torunsuz kalacaktı Nerminciğim. Kahramanınız oldum ha Berrin Hanım.
Değil mi? Ben aşağı ineyim, senle yemekte görüşürüz. Dinlen şimdi, oldu mu canım?
Tamam anneciğim, çok teşekkür ederim.
Hadi fazla oldu.
Sağ olun. Akşam yemekte o zaman ne var?
Açıkçası biraz seni düşündüm. Hafif şeyler olsun istedim işte zeytinyağlılar falan.
O zaman dolma da vardır.
Evet var. Hem de çam fıstıklı ve kuş üzümlü. Sevmez misin?
Çok <laughs> severim. Kazım da bayılır. Can fıstıklı olanını özellikle. <laughs> Süpermiş.
İyi o zaman madem bu kadar yemek konuşmaya başladık galiba acıktık. Ben o zaman hazırlıklara bakıyorum.
Ya çok teşekkür ederim.
Yemeğe yetişecek misin?
Merak etme karıcığım, çok gecikmem. Sen terliklerimi hazır et.
Bu ne ya? Gideyim rujumu falan süreyim bari.
Anne, nereye?
Ay şey ya bir sevmedim kendim böyle bir üstüm başımı değiştireyim dedim. Öyle.
İyi madem.
Hı.
Ay
Ay pardon, pardon. Hay Allah pardon.
Odaları karıştırdınız herhalde. Çalışanlara söyleyin de size misafir odasını gösteriversinler.
Biz misafir değiliz. Ev sahibiyiz.
Macide ben bilmiyordum yani problem olacaksa hiç sorun değil, başka yere geçebilir mi?
Hayır anneciğim. Hayır anneciğim. Bu oda senin odan. Bundan sonra sen burada kalacaksın. Hadi sen yemeğin, ben de geliyorum şimdi.
Tamam.
Lütfen bir de anneme saygısızlık etmeyin Berrin Hanım. Bu evde ben nasıl bazı şeylere susuyorsam, siz de ağzınızdan çıkanlara dikkat etmek zorundasınız. Hatta yeri geldiğinde susmayı da bileceksiniz. Bilmem anlatabildim mi? Hastalığınıza dua edin Berrin Hanım. Kazım'a bir şey söylemeyeceğim. Annesinin nasıl bir cani olduğunu bilmesine gönlüm razı gelmez. Merak etmeyin. Her Allah'ın günü size bunu hatırlatacağım. Sessizliğinize bakılırsa beni gayet iyi anladınız. Güzel. O zaman yemekte görüşürüz.